Evet, arkadaşım bizi uyarıyor. Reklama girmek zorundayız. <laughs>
<laughs> Kısa bir ara vereceğiz. Bizi izlemeye devam edin hesabı.
Kaldığımız yerden Veli hocam.
Kaybedecek bir şeyimiz yok zaten. Bir reklam aldık.
Reklam aldık. Bırakın rahat rahat girelim onu.
Coşkun sucuklar hesabı.
<laughs> Rahat rahat girelim onu. Bırakın.
Nereden reklam teklifi aldın kardeşim? Bir yerden bir reklam teklifi almışsın. Bu videolardan. Neresiydi? Hangi markaydı?
Şimdi söylemek istemiyorum abi.
<laughs>
Şimdi yeri ve zamanı değil bu. Daha bekle. Hepsi görecek.
Hepsi görecek mi?
İzledikleri zaman göreceğim ben onları.
Yani benim reklam alma şansım <laughs> çok az. <laughs>
Ne alakası var abi?
Niye bana reklam versinler şimdi?
Bana da vermediler zaten.
<laughs> Yani şirketin <laughs> batmasını istiyorlarsa batış batış için olabilir.
<laughs> Şaka şaka yaptık ama.
Sigortadan para almak için. <laughs>
Saç ekimi için ol gelebilir ha sana.
Yok yok kardeşim yok.
Saçlı ve saçsız halin olarak.
<laughs>
Niye, <laughs> niye abi?
Ekilmiyor kardeşim.
Nasıl ekilmez ya?
O kadar kurak. <laughs> Konkordato ne anlama geliyor baba?
İflas.
İsminden de anlaşıldığı gibi.
<laughs> Ya isminden de anlaşıldığı gibi aslında Konkor'un kökü <laughs> çekimlerine inersek bu
<laughs> E, kelime olarak şeyden geliyor. Fransa e, şey e, <laughs> Mecidiyeköy'den.
şeyden geliyor. Hmm.
Nereden geliyor mu?
<laughs> Hatırlayamayanlar var ya böyle şeyden geliyor. Hmm, sen söyle. <laughs> İflas öncesi gibi. İflasla aynı. İf-
İflas öncesi şey yapıyorsun.
gibi ama iflas yani bence iflas. Değil mi? Öyle.
Ya bana, ben iflas ediyorum.
Ödemeleri ödemeleri yapmıyorsun.
Bana dokunan <laughs> ya, yani benden kimse bir şey alamaz.
İflas. Evet aynı. Onu belirtiyorsun işte resmi bir şekilde duyuruyorsun yani.
Evet. Ben bu bunu verdim. Bu olayı açıkladım.
Benden kimse ödeme beklemesin diyorsun yani.
Ödeme beklemesin.
İnsan olarak verebiliyor muyuz onu şahıs olarak acaba abi?
<laughs> Ver bakayım bir
<laughs> Şahıs olarak bir yere başvurabiliyor muyum böyle? Çünkü başvurmam gerekiyor hakikaten benim bu ay. Biraz idare edemez mi kimse beni?
Ver, ver açıkla kardeşim. Buradan açıkla. Seni sevenlere
Tabii canım ya. İflas erteleme ne demek abi? Yani iflas edeceğim ama etmeyeyim, birazcık daha mı durayım? İflas erteleme o mu? Ettim edeceğim.
o, o ya iflas edebilirsin.
Konkordato o bence.
Evet, iflas ettin. Etmeye devam <laughs> edeceğim. Yani ya o ara çok büyük bir para falan şey olursa kazanırsan onu şey yapıyorsun işte.
Ama biraz daha etmedim. İflas etmeyeceğim.
İflas etmeye vazgeçiyorsun. Tekrar kaldığın yerden devam ediyorsun. Bu yollarda kapan var, kapan. Bu aralar bütün sokaklarda var. Buralarda var mı kapan?
Kapan yok abi ya. Bu denk gelmedi mi burada? <laughs> Kapan ne böyle? Vıp diye kapan.
<laughs> A, yok.
<laughs> Arabayı yarıdan mı alıyor? <laughs>
<laughs> Ayı kapanı değil kardeşim. Bu lastiklere ters patlatıyor.
Ne? Ha, ters girersen patlatıyor biliyorum. Burada yok.
Her her yere kurulan. Bu nedir ya böyle kardeşim ya?
Ama abi böyle bir yani
İnsan dalar malar girer sokağa.
ama işte insanlar artık ondan çıktı. Herkes kurnaz abi, tersten tersten gidiyor. Görmüyor musun trafikte neler oluyor abi ya?
Oluyor da bu şeyde ya, ara sokaklarda da yani kapan nedir abicim ya?
Arası
İsminde hayır yok yani.
Kafa...
Dikkat kapan var. <laughs>
<laughs> Bir de korkunç değil mi? Şey gibi değil yani.
Yani tabii canım, dört lastik kaç para ya bugün milleti parçalıyorlar.
Diken gibi değil yani. Parçalıyorlar.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi terse girme diyor sana işte. Yapamıyor çünkü laf söyleyerek anlatamadığı için sana. Halkımıza, hepimize, bize yani. Adam artık diyor ki ben bir sistem kurayım. Lastikleri patlasın diyor yani.
Onun onun diyor ya.
He, aynen öyle diyor. Yoksa anlamıyor abi. Terse girme diyor. Terse giriyor. Hız yapma diyor. Hız yapıyor. Anladın mı? Sollama yapma diyor.
İyi de abi
Sollama yapıyor. Adam artık
kapan mı kurması lazım? Havaya uçursun o zaman kökten öldürsün ama.
tamam işte ondan anlıyorsun diyor sana. O kas, kasis, kasis olayı da o.
Kasis olayı da
Kasiste o. Adam yavaş gitmen gereken yerde hızlı gidiyorsun diyor. Artık adam sana engel koyuyor. Lafla anlamadığın için onu. Anladın mı?
bir sürü engel var.
Engel koyuyor sana. Sen diyor geri zekalısın.
Anladım.
Hızlı gidiyorsun benim hızlı gitme dediğim yerde, tehlikeli yerde. O yüzden sen geri zekalı olduğun için ben de sana bu şekilde davranıyorum diyor yani. Aslında o rencide ediyor seni yani aslında bence.
Lastiklerini böyle insanları eğitemezsin yani.
Havaya havaya uçuracak.
Böyle böyle ya kapan kurarak insanları <laughs> şey yapamazsın yani.
E ne yapsın abi adam? Geldi mi başına yoksa?
Yok gelmedi de birisine geldi, benden borç para istedi o.
O senin canını yaktı.
<laughs> Öyle bir şey verdim.
<laughs> Verdin mi?
<laughs> Dört lastiğini bir yerden araba kiralamış gerizekalı.
Hayda. Hata, hata senin abi orada.
Kapana girmiş. Dört lastik bitik. Abi dedi lastik almam. Oğlum dedim git çıkma mıkma al dedim.
Götür.
Tak. Nereden anlayacak? Arabanın lastiklerini mi kontrol edecekler?
Ha.
Gönder falan. Yok abi sıfır alacağız. Ben ne yapayım dedim. <laughs> Para ver abi dedi.
Ben de tam senden isteyecektim oğlum deseydin. Onun taktiği o, bilmiyor musun abi?
Buna koyayım dedim, kapana giren <laughs> sensin.
Ceremesini çeken benim. Sen patlatmışsın gibi oldu ama biraz.
Ya kardeşim. Evet.
Ne zaman verdin parayı?
Bayağı oldu. Geçen sene verdim.
Ne diyorsun ya?
Gecenin on ikisinde birinde geldi.
Geri aldın mı?
<laughs> Aldım.
He, tamam o zaman problem yok.
Bir sene sonra aldım.
Bir sene sonra mı?
<laughs>
Yeni bu aralar aldın yani. <laughs>